Hepinize yeni günden merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle beraber yeniden PUBG Mobile'e girdik. Pardon, PUBG Mobile değil sanırım. Değil, aynen. PUBG'ye girdik. Ve şu an yine insan kandıracağım. Kandırma. Troll yapıyoruz. <coughs> Şimdi yazıyorum. Ben kardeşimin <coughs> çok kötü şeyler yazıyorlar. Ve şu Nevzat denen bebe de inanmıştı arkadaşlar. Mal 14 yaşında ama inanıyor bak. Big Man. Bakalım ne olacak. Selamun aleyküm yazmayacağım. Çünkü selamun aleyküm böyle hafif erkeksi kaçıyor yani. Erkek olduğum belli oluyor. <coughs> Salam. Yok pardon, yanlış okudum, selam. Bunun profili var mı? Hemen bakıyoruz. Yok be. Gerizekalı orada kızım diyorum. Hayır. Dur. Evet. Dur. Hayır. Kardeşimin hesabı ben kızım oha lan yavaş yaz. Oğlum biraz önceki gibi mal bebeler niye gelmiyor ya? He. İnanmadı bu. He. Şey amaçlı he. Selam. Selam, sesim geliyor mu? <clears throat> Be Allah iyi yazdı. Kesin kabullenecekti. Dur bakayım. Selam, sesim geliyor mu? Hiç yok, atmadım şu anda. Selam yok. Bu şey olmuyor. Selam ses. Selam, sesim geliyor mu? Aga deneyeceğim. Ben hiç ses. <clears throat> Selam, sesim geliyor mu?
İnandım. <laughs> Oha arkadaşlar, inandıysa ben böyle trollerim. Ben insanlara böyle tam anladım. Tamam. Yaş kaç? Herkese aynı ismi söyleyeyim ki arkadaşlık ekledim ya, ona da yanlışlıkla şey yapmayayım diye. Herkese aynı ismi söylemeye çalışıyorum. Güzel. Yaş kaç? Senin ha yazdı bile. Emirhan. Emirhan da sevdiğim bir isim. Yani erkek olarak sevdiğim bir isim. Mikrofonu açık unuttum sandım. 17 oha. Ayı. Ki. Seninki yazdı. <clears throat> Benimki kardeşim 14. Ama bakalım biz de 18 yazacağız. 8. Bu yaşlarda erkek zor bulunuyor. Bunu gör. <clears throat> Bir yaş fark var. Hemen şey geçtiler. Olur böyle şeyler. Burada PUBG Mobile izliyordum hocam. Yalakalık değil yani. Nasıl anlarsanız anlayın da. <clears throat> Burada bu yaşlarda aynen. Aynen. 17 18 falan. Herkes velet yazacağım. Halbuki ben de o yaştayım. Herkes velet yazacağım ama arkadaşlar <coughs> ben böyle düşünmüyorum. Velet diyenleri de yani hiç bir şey yapmıyorum. Velet denilmez yani, küçük çocuk. Küçük denilir. Şu an ben yaşım 18 olduğu için. He yani. Yaşım 18 olarak gösterdiğim için, yoksa yani ben velet diye düşünmüyorum. Şanslısın o zaman. Neydi? Bir de şöyle ha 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 random atalım. <clears throat> Nerede yaşıyorsun? <clears throat> O isimli gidiyor. Bu arkadaş sanırım birazcık yavaş. Ark kabul et yazacağız arkadaşlar. Bununla da <clears throat> şey yapabiliriz. Bu arkadaşla da <clears throat> bayağı bir konuşabilme şansımız var. Tamam, bu da kabul etti. Big Man. İkisinde adım Mervan, nasıl olsa yalan çalım. Nerelisin? <clears throat> Ankaralıyız yazmam yok mu? Ankaralıyım. Yaşadığım yer hem de Ankaralısın demek. Hem de <clears throat> neydi? Doğduğum yer, aynen. Doğduğum yer. Artık PUBG'nin klavyesine alıştım. Yani. Arkadaşlar <laughs> kaydı durdurmuştum. Ve ben kaydı durdurduğumu unuttum. Ve bir tek şu yazıldı zaten. Ben de aynı hem yaşadığım yerde hem de doğduğum yerde, kestiğim yerde ben de öyle yazdım. Ve ben sadece kayıt başlamamışken bana soracağım bir soru var mı yazdım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmadım arkadaşlıkla da. Ne diyor bilmem. Instagram hesabım var mı? Oradan konuşurduk. Var ama yarın verebilirim. Bakalım ne diyecek. Neden yarın? Neden yarın? <clears throat> Hani bir tane adam vardı ya, chat bu ne diyor diye. Çok seviyorum ben de. Canlı yayın açmayı ben de çok isterdim de. Kimse yok ki. YouTube'da canlı yayın zaten açmam birazcık da zor. Açamam yani. Şu an kendim istesem de açamam. Ben ne desek? <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben böyle şeyler yapıyorum ya. Troller. Siz de bana yorumlarda yardım edebilirsiniz. İşte şu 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 soruyu sor. İşte sana bu soruyu sorduğunda sen de bunu de. Nerede yaşıyorsun dediğinde burası de falan filan. Siz de bana aşağıda yardım edebilirsiniz yorumlarda. Eğer sizin de şeylerinizi yazarsanız ben size söz veriyorum ki karışık mesela. Biriniz der ki dur şuna bir yazayım da. <clears throat> 5 dakikaya geleceğim ben. <clears throat> Mesela arkadaşlar biriniz der ki işte sana nerelisin diye sorduğumda sen işte diyelim ki Antalyalıyım de dersin, der belki. Ondan sonra diğeri der ki işte bir şey sorduğumda şunu şunu de der. Hepsini birleştirip yani sunacağım önünüze, öyle diyeyim. Şimdi bir 5 dakika falan bekleyelim, aklımıza da birazcık şeyler gelsin. Neden? Neden yarın? Aklıma hiç gelmiyor. Ben çünkü kimseyi böyle trollemediğim için ve kimseyle de böyle konuşmadığım için <coughs> aklıma hiçbir şey gelmiyor. Konuşmayı ben başlattığım zaman geri açacağım kaydı. Evet arkadaşlar, açtım. Ve dedim ki herkese veremiyorum. Buradan biraz tanışalım, konuşalım yazdım. Yarın veririm dedik. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben şu an yürümüyorum ya insanlar, sadece işte erkeklere ne diyorum, nerelisin, nasılsın falan filan filan, bana soracağım bir soru var mı? İstediğini sorabilirsin. <clears throat> Aslında o bana böyle bir soru sorması lazım yani. Bayanlara öncelik olarak. Yani şu an ben ona karşı bir kızım. Aman, tabii tabii dur, küfür ettim dur. Yanlışlıkla oldu. Sen sor ya. Yok. Ben sormayı sevmiyorum. Dur, sormayı sevmiyorum. <clears throat> Cevaplamak hoşuma <clears throat> gidiyor. Yazdım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada <clears throat> ben şu an 18 yaşındayım ve kızım dedim ya. Şu an benim gibi bir kız PUBG'de zor bulunur. Çünkü kızlar bile yani diyor ki işte ben sizin ta ananızı diyor yani, o kadar. Neyi merak ediyorsan, neyi, Allah dur, neyi merak ediyorsan. <clears throat> Boyun ki kaç yazayım, kaç yazayım, kaç yazayım? 1.77 yazalım. Tamam, sordum. 1.77 kilom kaç olsa ki?
Kilo bekle la yazıyoruz işte, düşünüyoruz. 18 yaşında bir kızın kilosu kaç olması lazım? Bence bir 60'ı Allah dur. 60. 60 da çok olur lan dur. 50 dur lan. 57. En sevdiğim sayılar benim bak. 57 değil de. Benim en sevdiğim sayı 1, 3, 5, 7. Ve bunlar mesela birleştiğinde de oluyor. 13 sevdiğim bir rakam. Ondan sonra 15 sevdiğim bir rakam. Zayıfsın. Evet biraz. Biraz. Çok da yani <clears throat> düşünüyorum şimdi. Ben yani kilolu olduğum için birazcık araştırdım. Yani kızları değil. Yani yanlış anlamayın. Olsun güzel. Arkadaşlar bu arada videoyu birazdan kapatacağım. Çünkü 15 dakikadan sonrasını almıyor YouTube. <clears throat> Biliyorsunuzdur ki. Çünkü bunu her videoda bahsediyorum yani artık. Bence zayıf olmak güzel yazacaktır kesin. Arkadaşlar bu arada kızları araştırmıyorum ben. İşte 14 yaşındaki bir erkek çocuğunun kaç kiloda olması lazım derken altta da zaten kızlarınki gözüküyordu. Ona da bir göz attım ve aklımda birazcık kaldı. Benden uzunsun. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz bence. Artık biliyorsunuz ki trollerin hepsi iki bölüm. Yani bölüm bölüm ama diğerinin devamı olarak oluyor bazıları. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve video fikirlerinizi, videoda ne yani o videoya 12 santim. Oha, 12 santim uzun, yani ondan uzunmuşum ben. Bunun da diğer bölümünü izlerseniz bunun devamı olacak zaten. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara ne tür videolar gelsin onu da yazın. Video fikirlerinizi de yazarsınız. Yani videodan ne anladıysanız o videoyla alakalı da şeyler yazmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.